Entes zaman saati DTR 10 modeli. Ayarları şu şekilde yapıyoruz. Şimdi beslemeler A1, A2'den iki tane kontak çıkışı var. C1 ve C2. <clears throat> C2 ortak uç, C1 kapalı, 2 numaralı uç ortak uç, ortak uç, 1 numara kapalı, 3 numara açık. C1 kanalı ve C2 kanalı. Programlamaya geçince şuradan OK tuşuna basıyoruz. Şu anda gün doğumu 5.36, gün batımı 19.33. P1'e C1 kontağını, P1'e C1 kontağını ayarlamışlar. Gün doğumu 5.36, 5.36, gün batımı da 19.33 şeklinde. Kayseri'nin ayar şeyi. Ayara gelince şuradan OK tuşuna uzun süre basıyoruz. Uzun 5 saniye, 5 saniye basıyoruz. 5 saniye bastıktan sonra program tuşu geliyor. Program tuşuna basınca bir daha OK tuşuna basıyoruz. OK tuşuna. Programlamak istediğimiz örneğin P1'i programlayalım. P1'e bir daha bastığımız zaman bize P1'in ne yapmamı, ne gibi değişiklik yapılmasını istediğimizi soruyor. Düzelt veya şuradan geriye gidelim. P1 şu anda dolu. OK tuşuna bir daha bastık. Düzelt veya ok yön tuşlarıyla da kendi içerisindeki menüyü geziyoruz. Sil şeklinde ayarlanabiliyor. Örneğin burada ben sili seçeyim ve OK diyeyim. Onaylayıp onaylamadığımızı soruyor. Evet diyoruz. P1 silindi. Şimdi P1 boşaldı. P2 dolu diyor. Bunu da aynı şekilde düzeltelim. Düzelt dediğimiz zaman P2'nin C2 çıkış veriyor. Çekme zamanı gün batımı. Gün batımına ilave etmek istiyorsan buradan ilk hane şu hane.